Tekstil sektörü çok farklı bir sektör. Tekstilde birçok ürünler istediğimiz tarzda piyasada daha doğrusu bulunurluğunu sağlayamadı. Yani mesela bunlar kot, blue jean, işte bu tarz ürünlere yönelmektense biz daha çok aile ortamında, yani insanların ihtiyacı olan ürünü sürekliliğini sağlayıp iyi bir kariyer yapmak, iyi bir potansiyel yaratmak amacıyla böyle bir firma açılışına girdik. Müşterilerden gelen renk ve model artı design tasarımlarını ön plana çıkartıp müşterimizin isteği doğrultusunda ürünler yapmaya başlayacağız. Yani bu da çok uzun sürmeyecek, öyle tahmin ediyorum. Çünkü talepler var. Müşteri portföyü bizde export, yani Türk eksportları, Arap eksportları, buna yakın möbül havuzlar, yani mobilyacı, halıcı ve market, Türk marketleri. Yani bizim müşteri potansiyelimiz aslında bu tür noktalar. Müşteri potansiyelinde en çok önem verdiğimiz, yani Türk eksportlarında bunu zaten yaşıyoruz. Yani müşterilerimizin ağırlıklı olması eksportlarda yoğunlaşıyor. Bunun yanında efendime söyleyeyim halı satan noktalar, işte mobilya satan noktalarımızla müşterilerimize de hizmet vermeye devam ediyoruz. Ben açıkçası şuna çok önem veriyorum. Ben de <clears throat> dış ticaret ve halkla ilişkiler mezunuyum Türkiye'den. Dolayısıyla buradaki genç kardeşlerimize, genç arkadaşlarımıza üniversite eğitimlerini almalarını istiyorum. Özellikle üniversite. Yani Almanya'da okumak çok önemli. Neden önemli? Çünkü Almanya'da çok değişik bir ülke. Avrupa'nın başkenti diyebiliyorum ben şu aşamada. Ve hala da öyle. Dolayısıyla burada diploma alan kardeşlerimiz, mezun olan kardeşlerimiz mesela bize ister istemez ileriki dönemlerde tekstil bölümünde yani bize yardımcı olacak engineer'lar, yani mühendislere ihtiyaç olacak. Bunlar biz neden Türk kardeşlerimiz olmasın, Türk arkadaşlarımız olmasın? Yani bunlar çok önemli. Avrupa'daki Türk dostlar, arkadaşlarımız, gençlerimiz, yani şunu bilmelerini istiyorum. Avrupa'da ben yaklaşık 2 seneden beri bu sektörde savaş veriyorsak, bu sektörde muvaffak olduysak, burada doğup büyüyen, buranın kültürünü alan Türk insanlığı zaten buralı oldular. Artık yani 40 seneden beri Almanya'dalar. Dolayısıyla birlik içinde, dostluk içinde kaynaşarak, birbirimize destek olarak Avrupa'da çok iyi yerlere gelebileceğine inanıyorum.
Şimdi sırada reklamlar. Reklamlardan sonra tekrar birlikteyiz. Sakın bir yere ayrılmayın.
Burg İmmo Finans'ın katkılarıyla hazırlanan Bizim İnsanımız reklamlardan sonra devam edecek. Burg İmmo Finans'ın katkılarıyla hazırlanan Bizim İnsanımız devam ediyor.
Sevgili izleyenlerimiz, geçen hafta bizim insanımız olarak Akdeniz bölgesinin incisi Antakya'da bulunan Ottoman Palace'tan görüntüler getirmiştik ekranlara. Bu güzel tesisin en büyük özelliği dünyada eşine rastlanmayan mineralleri sahip kaplıca olması ve şu an bilinen birçok hastalığa iyi gelmesi. Tekrar önemli bir duyuruda bulunmak istiyorum. Ramazan itibariyle güzel ilimiz Antakya'da çektiğimiz görüntüleri izleyebilirsiniz. Evet sevgili izleyenlerimiz, Antakya Ottoman Palace Oteli'ndeyiz. Genel Müdürü yanımızda Ali Şenak var. Merhabalar efendim, nasılsınız?
Merhabalar, teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Teşekkür, sağ olun. Kısaca seyircilerimize Antakya'da yaşam nasıl? Siz burada doğdunuz herhalde değil mi?
Burada doğdum, burada büyüdüm, burada okudum.
Antakyalısınız. Evet. Evet.
Sadece üniversite yılları hariç hep Antakya'da yaşadım.
Evet.
Ve Antakya farklı bir tutkudur. Antakyalılar kolay kolay aslında dışarıda da çok böyle tatmin olamazlar.
Evet.
Hep bir şeyler çeker. Antakyalı olup da dışarıda yaşayan insan birçoğunun dönüp dolaşacağı yer gene Antakya olur.
Evet.
Antakya'nın çok sıcak bir atmosferi var. İnsan ilişkileri, gerek işte birçok dinin bir arada, çok mezhebin bir arada kardeşçe, barış içerisinde yaşaması, bunun bir doğal bir atmosferde yaşaması, bu sonradan oluşan bir birliktelik değil. Yani Antakya var olduğundan beri bu mozaik böyle devam ediyor. Bu medeniyetlerin bir arada yaşaması devam ediyor. Dinlerin, mezheplerin. Yani şimdi Antakya dediğiniz gibi çok eski bir medeniyet. Yani çağdaş bir şehir. Bir lokantaya gidiyorsunuz, bir masada bakıyorsunuz ki dört arkadaş oturuyor. Biri Hristiyan, biri Yahudi, biri Alevi, biri Sünni veya biri Arap. Bunu yani planlı bir şekilde değil, tesadüf. Yani bu ya okul arkadaşlarıdır, ya mahalle arkadaşlarıdır, ya dükkan komşusudur.
Evet.
Yani gibi bir mozaik var. Tabii ki yani bu medeniyetin katkısı.
Evet.
Şimdi dünyada birçok ilklerin Antakya'da yaşandığını biliyorum. Mesela bir örnek vereceğim size. Bunu birçok insan belki daha bilmiyordur ama şimdi Anadolu'nun ilk camisi Antakya'dadır.
Evet.
Habib-i Neccar Camisi.
İlk
Ama bu caminin bir özelliği var mesela. Dünyada böyle bir örnek yok. Şimdi bu cami ismini bir Hristiyandan alıyor. Antakya'nın tam merkezinde bir dağ vardır. Tam doğusunda. Dağın adı da Habib-i Neccar Dağı'dır. Bu Habib-i Neccar Hazretleri İsa'ya ilk inananlardandır. Allah'a ilk inananlardandır. Ve kendisi putperestlerle yaptığı mücadele sonucunda putperestler Habib-i Neccar Hazretlerini katletmişler. Dinlerin yayılma döneminden bahsediyorum. Daha İslamiyet yok. Ve bedeni Habib-i Neccar Dağı'nda, şimdi adı Habib-i Neccar olan dağda kalmış. Kafası yuvarlanarak şimdiki Habib-i Neccar Camisi'nin bulunduğu yere düşmüştür. Yani Selçuklu döneminde şehir Müslümanların eline geçtiğinde Selçuklu Hanı işte orada bir çok ihtişamlı bir mezar görmüş. Demiş, bu mezarda yatan zat kim? Kimdir bu? Çok güzel bir süslü püslü bir mezar.
Evet.
Demişler işte İsa'ya ilk inananlardan Habib-i Neccar Hazretlerinin mezarı. Şu an ihtişamıyla duruyor ve orada ibadet yapılıyor ve 4 tane Hristiyanın mezarı var orada.
İslam'ıyla duruyor hala. Evet. Evet. Evet.
İşte Habib-i Neccar.